Ola karam oğlum öldü kurban, öldü kurban.
HK. HK. Senin Gozen telefonuna numarası dayısı bulduysa bağlasın.
Oldu kurban, öldü kurban. Ola karam oğlum. Ola yiğit oğlum, yiğit oğlum. Ola kurban kurban, kurban kurban. Ola sana ne oldu, sana ne oldu? Ne? Ola babam öldü de.
Ve dün işte biz orada yıllardır esnafız. Ben burada işim icabı buradaydım 3-5 gündür. Dün saat 9-10 gibi haberim oldu. İşim icabı çilingiriz biz orada meslekten. Her zaman orada mahkemelere ve polis karakollarına çalışıyoruz. Rutin işlerimizden bir tanesini kardeşim yaparken orada içeri alıyor. Gittiğimiz ev sahibi. Ev sahibinin evi herhalde icralık olmuş. Evi alan şahıs, icra memuru, kardeşim içeri giriyorlar. Adam içeri alıyor kendilerini. O tutturuyor. İşlemlere başlıyorlar. Bu arada silah doğrultuyor işte. İcra memurunu ve diğer kişileri bağlattırıyor. Bu arada kardeşim herhalde kardeşimi de bağlamaya şey yapıyor. Müdahale ediyor. Kardeşim de orada bir boğuşma esnasında ilk kurşun kalbine geliyor. Ondan sonra herhalde devamına birkaç kurşun daha ve diğerlerini ilaveten ve içeride kız arkadaşını ya da eşi
Canlı konuşacağım.
ondan sonra da eve ateşe veriyor. Kendisini kafasına sıkıyor duyduğum kadarıyla intihar ediyor.
O tür görevlere, işlere?
Normalde o tür görevlere biz yani dolayısıyla biz gitmiyorduk. Benim orada olmamamdan, birkaç tane çalışan elemanımızın eksik olmasından kardeşim vazifeyi üstleniyor. İşte olacak.
Eleman eksikliğinden mi kendisi gitmişti?
Eleman eksikliğinden kaynaklanıyor. Benim burada olmam. Eleman eksikliği. Elemanların bir kısmı izin tatildeler. İşte Allah'ın takdiri böyleymiş.